3 milyon yıl cezaevi yattım ben.
3 milyon yıl.
He, projemi yapacağım yakın bir zamanda. Amerika kendi evimde bir operasyon yaptı.
Siz 3 milyon yıl cezaevinde diyorsunuz ya.
He, ya ben mi?
Kaç yaşındasınız şu anda?
Ben 15,5 milyon yıl yaşındayım.
15,5 milyon yıl.
He, yaşındayım.
15,5 milyon yıl yaşındasınız. O zaman bütün çağları gördünüz.
He. Tabii gördüm tabii ki. Dünya üzerindeki tüm medeniyetleri şey yaptım, başkanlık yaptım hep dünyada. Patronluk yaptım.
Peki bundan sonra ne olacak dünya? Ne zaman kıyamet kopacak?
Vallahi ben dedim ya 1 milyar, 1,5 milyar yıl dünya yaşayacak.
Evet.
He, evet. O
Ama bunu gerçekten doğru bildiniz. 1,5 milyar yıl sonra güneş genişlemesinden dolayı dünya yok olacak, yaşam yok olacak.
gibi tahmin ediyorum.
Bunu nereden bildiniz?
Nasıl? Bilim adamlığım var ya.
Evet, bilim böyle söylüyor. 1,5 milyar yıl sonra dünyanın yaşam yok olacağını söylüyor.
Evet, ben de öyle söylüyorum.
Güneşin genişlemesinden dolayı, ısının artacağından dolayı.
E,
15,5 milyon yıl önce ilk insanım diyorsunuz ya, birinden doğmuş olamazsınız. Doğduysanız o kişi sizden önce olmuş oluyor.
he.
Nasıl var oldunuz siz? <laughs>
Ben mi nasıl varım? Dünya ile birlikte varım işte ben de. Çalışıyorum, kazan.
O zaman doğmadınız.
Nasıl yani?
Birinden doğmadınız.
Ne, yani birimden doğmadım he.
Birinden doğmuş olsanız o doğuran kişi sizden önce var olması gerekiyor.
He, ben de öyle diyorum he.
Siz dünya ile birlikte mi var oldunuz?
He, öyle diyorum kendime, öyle sayıyorum yani.
Dünya o zaman evrimle mi var olduğunuzu düşünüyorsunuz?
Cumhurbaşkanı. Evet, evet, dünyayla.
Evrimle mi?
Sorabilirsin.
15,5 milyon yıl önce dünya ile beraber oldum dediniz.
E,
Siz ilk insan olduğunuza göre ikinci bir insan nasıl oldu? Nasıl insanlar çoğaldı?
dedim ya eşim vardı o zaman benim.
Eşiniz nasıl oldu?
Eşim benim rahmetli yani.
Eşiniz de mi kendiliğinden var oldu dünya ile beraber?
Eşim mi?
Evet.
He, güzel bir soru sordun. Düşüneyim bir. Güzel bir soru sordun. Tabii dünya ile beraber var oldu eşim.
Yani o kadın olarak var oldu, siz erkek olarak sonra çoğaldınız mı?
Tabii he, he öyle oldu be.
Öyle mi oldu?
Gördün mü?
Ha.
Ne güzel bir şey sordun.
<laughs> Anladım.
<laughs>